Herkese merhabalar, şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir turşu tarifi hazırladım. Dilerseniz bu turşu tarifini bir gün sonra bitirin ya da dilerseniz 2 yıl boyunca saklayın. Çok mükemmel bir tarif. Hadi buyurun hep beraber yapım aşamalarına başlayalım. İyi seyirler dilerim. Öncelikle çok güzel bir şekilde sebzelerimi yıkadım. Beyaz sirkeyle yıkarsanız, özellikle turşu yaptığımız için arkadaşlar çok güzel bir şekilde yıkamamız gerekiyor. Çok daha güzel sonuç alırız. Turşu için 1 kilo salatalık kullandım. İnce narin salata kullanırsanız çok daha lezzetli olacaktır. Salatalıklarımı gördüğünüz şekilde ne çok incecik ne de çok kalın olacak şekilde doğruyorum. Ve tabağımın içerisine alıyorum. Hemen diğer malzemelerime geçiyorum. Yaklaşık yarım kilodan biraz daha fazla olacak şekilde yeşil biber kullandım. Dilediğiniz biberi kullanabilirsiniz bu tarifte. Biberlerimin önce baş kısmını, sonrasında uç kısmından alıyorum. Eğer çürük falan varsa lütfen almasına özen gösterelim. Çünkü eğer herhangi bir çürük varsa sebzemizin içerisinde turşumuzu bozacaktır. Lütfen bu aşamayı atlamayalım. Gelişi güzel biberlerimi doğruyorum. Bu şekilde doğrarsanız zaten çok pratik oluyor. 3 seferde yaparsanız bitiyor. Zaten bu turşu yapımı gerçekten o kadar kolay ki herkes kolaylıkla hazırlayabilir. İlk defa turşu yapıyorsanız bile bu turşuyu rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Aynı şekilde doğradığım biberleri tabağımın içerisine aldıktan sonra domateslerimi kesmeye geçiyorum. 1 kilo domates kullandım. Domateslerimizi rondodan geçirdiğimiz için küp küp olacak şekilde doğruyoruz. Şekilleri çok fazla önemli değil. Doğradığım domatesleri rondonun içerisine alıyorum ve püre haline getiriyorum. Domatesimiz püre olduktan sonra tabağımın içerisine alıyorum. Sonrasında soyduğum sarımsakları doğruyorum. Toplamda 8 diş sarımsak kullandım. Sarımsaklarım oldukça büyüktü. Eğer sarımsaklarınız küçükse arkadaşlar daha fazla kullanabilirsiniz.
Ve sonrasında yarım demet maydanoz doğruyorum. Ve bütün malzemelerimi kenara alıyorum. Bu arada arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğeniyorsanız beğeni vermeyi lütfen unutmayın. Ve gerçekten yorumlarınız benim için çok önemlidir. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Maydanozumu doğradıktan sonra aynı şekilde tabağımın içerisine alıyorum ve artık turşumu yapmaya geçiyorum. Ve tenceremin içerisine yarım su bardağından biraz daha fazla olacak şekilde zeytinyağı ekliyorum. Ve bir su bardağı üzüm veya elma sirkesi, ben ikisini karıştırdım. Yarım yemek kaşığı şeker kullandım ve 2,5 yemek kaşığı kaya tuzu kullanıyorum. Bu arada yemeklik tuz kullanmayın. Özellikle turşunuzda erime ve bozulma yapacaktır. Lütfen kaya tuzu kullanmaya özen gösterelim. Malzemelerimi güzel bir şekilde eritiyorum ve ocağımı yüksek ateşte kullanıyorum. Biraz kaynamaya başladıktan sonra doğradığım biberleri üzerine ilave ediyorum. Biberlerimizi öylece sararmaya bırakıyoruz arkadaşlar. Bu aşama çok önemli. Biberlerimizi lütfen çok fazla pişirmeyin. Bu şekli aldıktan sonra üzerine hemen domatesimizi ilave ediyoruz. Bu aşama yaklaşık 5 dakikamızı alıyor. Domatesimi ilave ettikten sonra doğradığım sarımsakları ve maydanozu ilave ediyorum. Ve güzel bir şekilde karıştırıyorum. Hala ocağımız yüksek ateşte, hiçbir zaman kısık ateşe getirmiyoruz. Bu şekilde ara ara karıştırarak yaklaşık 5-6 dakika pişiriyorum. Lütfen daha fazla pişirmeyin. 6 dakikanın sonunda ocağımın altını kapatıyorum. Bu aşama çok önemli arkadaşlar. Mutlaka altını kapatıyoruz ve salatalıklarımızı ilave ediyoruz. Altını kapatmadan hiçbir şekilde salatalığımızı ilave etmeyelim. Ve güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bu aşamadan sonra bir çay kaşığı kadar da limon tuzu ekliyorum. Dilerseniz eklemeyebilirsiniz de ama eklerseniz tabii ki fark edecektir lezzetinde. Ve bu aşamadan sonra özellikle güzel bir şekilde karıştırmaya özen gösterelim. Ve henüz sıcakken arkadaşlar artık kavanozun içerisine alıyoruz. Bu arada kavanozlarımı çok güzel bir şekilde yıkadım ve aynı şekilde kapaklarımı kaynattım. Bunu da özen gösterelim lütfen.
Ve turşumu içerisine alıyorum. Aldıktan sonra yan kısımlarında gördüğünüz şekilde dökülen falan oluyor. Onu da bir peçete yardımıyla mutlaka alıyoruz. Ve artık kapağını kapatıyorum. Bu arada sıfır kapak kullandım. Üzerlerini kapatıyorum ve soğuyana dek hiçbir şekilde elimizi sürmüyoruz. Soğuduktan sonra arkadaşlar serin kuru bir yerde muhafaza ediyoruz. Dilerseniz dolabın içerisinde de muhafaza edebilirsiniz. Ve sadece bir gün bekledikten sonra artık turşumuz hazır. Dilerseniz bu şekilde 2 yıl boyunca da saklayabilirsiniz. Gerçekten lezzeti muhteşem. Bu arada unutmadan söyleyeyim sizlere, kapağı içeri doğru çökmüş olduğu zaman demek ki vakuma edilmiştir güzel bir şekilde. Turşumu servis ediyorum sizler için. Hemen bir tadına bakıyoruz. Gerçekten çok lezzetli bir turşu tarifi oldu. Mutlaka bu tarifi deneyin. Eminim ki çok beğeneceksiniz ve yıldız tariflerinizin içerisinde yer alacaktır. İlk defa turşu yapıyorsanız bile kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Bu arada hiçbir şekilde erime falan yok. Bundan emin olabilirsiniz. Kütür kütür çok lezzetli bir turşu ortaya çıkıyor. Kavanozumuzu açtıktan sonra mutlaka buzdolabında muhafaza edelim ve 15 gün içerisinde tüketmeye özen gösterelim. Her yemeğin yanına yakışan lezzetli mi lezzetli turşu tarifim artık sizler için hazır. Mutlaka bu tarifi deneyin. Denerseniz geri dönüşlerinizi bekliyorum. Bir sonraki tarifimizde Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.